Selamünaleyküm abiler cümleten. Kardeşim selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Şöyle e, bahset kendinden kardeş, yavaş yavaş bahset. Acele etme şimdi.
Kardeşim ben bunları iki yıl önce Mustafa abiden aldım.
Mustafa aldığın Mustafa Alptekin'den al.
Altekin'den aldım. Senin bu gökbenekleri aldığın adamdan aldım. Benim akrabam onlar.
Tamam kardeşim.
Ee, erkek üç buçuk dört saat havada kalıyor orada.
Tamam. Şu değil mi baba? Esas aldığın kuşlar bunlar mı kardeşim?
Evet, evet. Asıl aldım adama teyit ettirip Mustafa abiyle te teyit ettirebilirim son kuşları.
Mustafa abiye sorabilirik, sıkıntı yok.
Arayı sor, o değildirse almayacaksın.
Tamam kardeşim, Allah izin versin inşallah.
Erkeğim üç buçuk dört saat havada kalıyordu.
Dişi de bu.
Dişim kırk beş elli metre fişekleri var, on iki on üç takla.
Maşallah.
Kuş anaç, hala da uçabilir.
Anaç.
Ben kupaya yazıldım, bunlar uçur.
Doğru.
Ee, babayı uçuracaktım kupaya ama benim başka sıkıntılarımdan dolayı, sıkıntılarım da sen biliyorsun. Ama antrenörüm başka dönemde sıkıntım var.
Biliyorum kardeşim.
Ben şey yapamıyorum böyle fazla.
Biliyorum kardeşim. Yani şöyle söyleyeyim abiler. E, kümesi komple aldı geldi.
Ondan sonra kardeşim hiçbir tane kuş kalmadı.
Şimdi bakıcıların altında yavrular var, onları da getirmiş.
Bakıcıların altında beş tane de yavrusu var. Bunların yavrusu.
Dur kardeş. Onları bahsedeceğiz. Şimdi bunlar anne baba, doğru mu?
Anne baba kardeşim.
Şu baba, şu anne.
O baba, o da annesi.
Anne kaç kuyruk dediydi?
on beş kuyruk.
on beş kuyruk maşallah.
Annesi on beş kuyruk. Şimdi ensedeler, yumurtlayacaklar tekrar geriye. Alan iyi kuş alır.
Maşallah kardeşim.
Erkeğe ben antrenman yapıp kupaya yazıldım, haberim var. üç hafta yazılmıştım.
Aynen.
Bu erkeğe uçuracaktım. Derece de yapar mı? Yapar Allah'ın izniyle. Ama nasip kısmet olmadı.
Aynen kardeşim. Şunları şöyle bir aşağı bir ataş, şuraya bir koyak kardeşim.
Bak kardeşim.
Şunlar orada bir dursun.
Dişi bir hafta kovalayın geri hemen aynı kendi hafta.
Hay maşallah. Hay maşallah. Şu öbür takımları bir çıkart kardeşim hemen. Ayaklar hep boncukladın mı?
Hepsi boncuklu kardeş.
Tamam kardeşim.
Kardeşim şu kuşu ben bunların yavrusu iki buçuk saat havada kalıyordu. on yedi on sekiz taklayla otuz otuz beş metre fişekleri vardı.
Maşallah. Bu kuşun.
Mustafa abi de sor de ki ben de Serkan'da senin gökbeneklerini aldım de alttan da sağda gökbeneklerini düz yavru veriyor muydu beneksizde? Ya de diyecek ki veriyor da diyecek. Neyse odur.
Mustafa abi de teyitlerini alabilirsin maşallah.
Aynen kardeşim. Uçur on gün antrenman var kaldı. Ama çok yüksek uçumu indiremez. Kırıkkale, Kırıkkale içine verme gelir.
Anaç değil mi? Kırıkkale içine verme gelir.
Alışmaz. Evet.
Ha onu da söyleyeyim. Geldiği zaman da Serkan kardeşimin oradan alamak.
Kardeş ben buraya gelmiyorum.
Or oraya gelmiyor artık kuş uçurduğu yere.
Bilmiyorum. Yani ben aynen.
Onu da söyleyeyim size. Kardeşim şunu çıkmaz.
Kardeşim şu da
Şu, şu. Heh. Ağzını kap.
şu da bunun bir alt kardeşi. Bunu da başlattım.
Bu uç, bu uçtu mu kardeşim?
Başlattım. Ee, tüye girdi. Kanadını kestim. Yavruları da var. Yol ver kuşu. Kuşun mallanısı da oyunsuz çıktı takdirde kuş benim tekrar.
Tamam kardeşim. Abiler bu kuşlar Mustafa abinin kuş, soyların kuşları bu soyu. Doğru mu kardeşim?
Aynen.
Mustafa Alptekin'in kuşlarından.
Kardeşim o da bu da şu dışının bir alt kardeşi.
Maşallah.
Bu da hazır. Oynadı. Tüye girdi, kestim.
Maşallah kardeşim.
Hazır.
Tamam, bunun eşi neydi kardeşim?
Kardeşim on
Heh. Çıkart kardeşim.
Eşi de şu gökperçemli.
Bir maşallah.
Ha, şu, şu kardeş bu, şu düz gökünen ikisi yuva kardeşi, ikisi de erkek.
Bu da uçtu oynadı, doğru mu kardeşim? İkisi yuva kardeşi. Şunların ikisi de yuva kardeşi.
Onlar da ikisi yuva kardeşi. Ama ben alt üstü vurdum.
Onlar da dişi. Altlı üstü burada.
Aynen. Erkeğimi zapt edemiyordum, kestim, bıraktım.
Maşallah. Bin maşallah. Bin maşallah.
Koyun gökte.
Bin maşallah kardeşim. Allah emeklerini boşa çıkartmasın.
Aynen.
Öbür kuş çıkar kardeşim. Bir takım daha var.
Bir takım daha var kardeşim şöyle. Gök benekli, perçemli hafiften.
Hafif bıyıklı perçemli. Bırak kardeşim.
Hayır, kardeşim sen hatırlıyor musun? Geçen sene yazın bir tane böyle bir tane düz gök vermiştim.
Doğru, doğru ben de Murat abiye sattım ha.
iki yüze mi üç yüze verdik. Şaban'ı dedim sen olsun getir Allah dedi.
Tamam, tamam.
O kuzum birebir kardeşi.
Maşallah.
Birebir. O kuşu biliyorum değil mi?
Maşallah. Aynen kardeş.
Çok, ben o kuşu çok yüksek çok geziyor diye verdim.
Onlar onu kaybetmişler Murat abi. Murat abiye verdim ben.
O kuş ben sana ne dedim? Zapt edemezler, indiremezler.
Aynen. Murat abiye verdim. Murat Çakıl'a.
Bu da, şu da bunun bir kardeşi kardeş, takkalı.
Kardeşim takkallar aşağı. Takkallar bunlardan değil değil mi? Bunlardan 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 değil mi? Takkallar.
Bunlardan kardeşim.
He bunlardan.
Bunlar da. Bunlar sadece dumanlı perçemli de verir.
Öyle mi?
Sade dumanlı perçemli de veriyor.
Ha Haydar abi var, kulakları çinlesin.
Ha.
Haydar abi verdiğimiz.
Haydar Aşör'den aldığım markalının bak ben kaç lira altı yedi sene önce üç yüz liraya aldıydım o kuşu.
He.
Pazarı onlara giriyor tabii kuşlar.
He anladım.
O kuşlar tabi onlara giriyor.
Maşallah. Tamam kardeşim. Şunları sana zahmet.
Tamam.
Şu anne babaya şu salmaya bir koy hemen. iki dakika. Bir koy kardeşim sana zahmet. Şimdi e, dostlar.
Ama besleyiciyi ver baba.
Doğru değil mi?
Besleyiciyi ver adam.
Bak bunlar esas ana babalar bunlar.
Al. Aslan ana baba bunlar. Teyit ettir Mustafa abiye. Onlar değildi sana.
Sıkıntı yok kardeşim. Sen şunları bir salmalı hemen. Şuraya ana, ana babanın yanına takımları da koy. Bir koy kardeşim.
Kuşçuluğa son verdim kardeşim.
Şimdi Mustafa abi de e, aman kanadına dikkat et. Mustafa abiden kuş alamıyoruz. İnancımız olsun. Yok çünkü Mustafa abi diyor.
Aynen benim akrabam. Akrabam zaten abi.
Sen akraba. Şöyle şunları bir şuraya atak kardeşim. Şurada dursun. Of. Şu bakıcıları bir çıkart baba. Yavrularla beraber. Dur bakıcılara ben bir güzellik yapayım. Şöyle. Dur kardeş. Bakıcılar o yavruların hepsine bakıyor değil mi?
Baba bunlar ana babanın yavruları.
Esas ana babanın yavruları bu.
Aslan ana babanın yavruları.
Kara perçemli.
Ben bakıcının altına komple sürdüğüm yumurtaları hepsi beş tane yavruya birden bakıyor.
Beş yavru da çıkarsa bakıyor değil mi?
Beş.
Maşallah.
Beş yavruya birden bakıyorlar.
Bunları da ne yapacağız o zaman? O bakıcıları alanlara beş yavruyu da yanında göndereceğiz.
Aynen öyle baba.
Aha koy baksınlar diyor mu?
on gün sonra hazırlar. on gün sonra hazırlar.
Maşallah maşallah. Hep kara gökbenekli. Çıkart kardeşim.
Aynen kardeşim.
Öbürkleri de çıkar.
Aha gök perçemli yavru.
Evet. Düz gök veriyor baba.
Maşallah.
Bu da samanla düşmüş, bakamamışlar biraz ama kursağı dolu.
He.
Yanında.
Bakmış, iyi bakmışlar la hepsine. Vallahi kursalar dolu.
Evet, yok senin yanında kustura gördüm ya.
<laughs> Çıkar kardeşim bakıcıları da.
Bu bakıcılarım da kardeşim. Bunu da.
Beş tane yavruya bakıyor iyi bakıcılar.
Aynen.
Maşallah. Bin maşallah.
Beş yavruya birden gözü kapalı büyütüyorlar.
Bin maşallah. Kardeşim emeklerine sağlık. Kuşları alanlara gönül rahatlığıyla bir söyleyeceklerini söyle sana zahmet.
Sen de kardeşim gönül rahatlığıyla bu kuşları bilen biliyor. O kadar da sattım. Çoğu yerde de sattım.
Aynen kardeş.
Hiçbir geri dönüş de yapmamıştır.
Yok Allah'ın izniyle hiç sıkıntı yok.
Ben de çok memnunum ama nasip bir yere kadar olmayınca olmuyor.
Allah işini görür. Olsun kardeşim, sağlık olsun.
Aynen.
Her şeyde vardır bir ay.
Aynen.
Kurban oldum Allah kimsenin emeklerini boşa çıkartmasın.
Sağlık her şeyden önce geliyor. Aynen.
Dostum.
Piyasada yani çok işten kuş aldık. Ha.
Sen sadece bu kuşları besliyorsun değil mi? Mustafa abiden aldın alana.
Benim kümesimi gördün. Hiçbir ayrıyetten kuş yok.
Aynen.
Sade benekli.
Doğru.
Ha üzülüyor mu? Çok üzülüyorum.
Üzülme kardeşim de alan hayrını görsün de.
Ama aynen. Yok. Hayır olsun yine yok. Benim paramı alacağım, o kuşunu alacak.
Alan hayrını.
Helali hoş olsun.
Aynen alan hayrını görsün.
Güle güle.
Abiler beş tane yavruya da bakıyor. Bakıcılar alana şu beş yavruyu da göndereceğiz.
Aynen.
Yavrular konti garanti, doğru mu kardeşim?
Sonuna kadar garanti bak. Uçuracak adam şunları kaçırmasın. Bakıcılarla beraber alsın, büyütsün, uçursun.
Şunlara bir bak. Abi kursakları da dolu hayvanların ya.
Abi bakıyorlar.
Maşallah vallahi iyi bakmışlar ya.
Bakıyor yani.
Kursaklar da dolu. Hepsinin kursağı da dolu. Yani şu cırız yavrunun bile kursağı dolu. Bin maşallah.
Bunlar çok kara, Arap gibi benekli de veriyorlar zaten.
Allah Allah.
Ben sana verdiydim mesela.
He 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 aynen.
Çok karalar benekli.
Aynen kardeş.
Ama oynuyorlar baba.
Zaten şu yüksekte bir söküldüğünü bir görseler akılları durur değil mi?
Zaten bunlar yavrulukta bile yüksekte uçuyor.
Murat, Murat abi var.
Bunlar alçakta uçmazlar bu kuşlar.
Aynen.
Hepsi yüksekte.
Murat abiye verdik. Murat abi her gittiğimizde öyle söylüyor. Soner Bulut'ta kaybettik diyor. Murat Çakıl'a da buradan Ankara'ya selam olsun.
Yoksa yavrulardan gönder ona.
Değil mi? Doğru diyorsun vallahi.
He, hatta şunları ayır uçur.
Bakıcılarla beraber yollayacağım.
Gönder bakıcılar yirmi güne hazırlar baba. Allah izin verirse kurban bayramına araya verirler.
Aynen. Doğru diyor.
O zaman gör.
Kardeşim çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
İşin gücün rast gelsin.
Sen de işin gücün rast gelsin. Güle güle işlerini gör.
Abiler bunlar çarşamba günü yayınımızda olacak. Bilginiz olsun.